Hepinize merhaba arkadaşlar. Kisvan hepiniz hoş geldiniz. Bugün babamla beraber pet zoo oynayacağız. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza bakmadan önce size bu oyunla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Burada güzel hayvanlarımız için yerlerimiz var. Oraları açacağız. Açtım ben birkaç tanesini. Burada yüz milyonluk yerimiz var. Orayı videomuzun sonunda açacağız. Çünkü çok merak ediyoruz babamla, değil mi babacığım?
Evet.
Hadi şimdi o zaman hayvan kafeslerimize bakalım. Burada Atlantis var. yüz yıldır kayıp olan Atlantis'i biz bulmuşuz. Evet. Burada Volcano var. Burada Power Plant. Burada Atier. Atier. Burası çok ilgimi çekti. Galiba buradaki hayvanımız burayı çok, gökkuşağını çok seviyor. Baksana her yer çok cıvıl cıvıl. Ben de gökkuşağını çok severiz. Bir tane ortak yönümüz varmış. Evet, etrafa bakalım. Diğer kafeslerimize de bakalım ondan önce. Burada elektroniği seven bir arkadaşımız var galiba. Çünkü her tarafı elektronik şeylerle dolu. Burada da volcano. Yani anladığımız üzere Volkan.
Volkan.
Volkan. Çok merak ediyorum o arkadaşı. Acaba ateşle mi kaplı yoksa değil mi? Suya battığı için bu da sulu bir yer. Ortadaki butona tıkladığımızda para biriktiriyoruz. Sonra paralarla açıyoruz buraları. Hayvanların bize verdiği parayla daha çok para kazanıyoruz burada. Hadi şimdi bunları nerede bulabileceğimize bakalım. Atlantis, Volcano, sonra gökkuşağı arkadaşımız. Ben buna gökkuşağı arkadaşımız diyeceğim. Çünkü çok sevdim.
Ha, o zaman hayvanları bulmak için bunları mı kullanıyoruz?
Power Plant. Evet, buralara gidiyoruz. Burada bir yer var, oraya bakalım. Oralara gitmeden önce. <gasps> Çok güzel değil mi? Çok güzeller. Aa, buraya tıkladığımızda aa.
Aha.
Aa, yakaladık. Bakalım sizden yakalayabiliyor muyuz? Alalım. Aa, kaçtı galiba. Ay, bir bir tane. Sen çok iyisin. Alayım. Aa, yakaladık. Çok güzel. Ve onların kafeslerine. Hadi gidip bakalım bence. Hadi gidelim. <gasps> Bakın buralara gelmiş. Ne kadar tatlı. Da bakalım. Evet, çok tatlı. Aynı gökkuşağı gibi değil mi? Aa, sen de misin? Aa, o da buraya geliyor. O zaman Atlantis'e gidelim ve bundan da bulalım. Hadi gittik Atlantis'e. Oo, ne kadar güzel. Burada ondan yok mu?
Atlantis diyarı burası mıymış?
Evet, çok güzel. Burada da gökkuşağı var. Aa, aradığımız şeyden geldi. Ama bu yıldızlar ne galiba? Daha yüksek yıldızlı olanlar daha, bize daha çok para veriyor. Ama sen bir yıldızlısın. Başka var mı yüksek yıldızlı? Aa, orada bir tane daha var. Belki orada yüksek bir yıldız vardır. İki yıldız çok iyi. Alalım. Yaşasın, yakaladık.
Hepsinden iki tane yakalayacağız. Buradan yakaladıklarıma bakmak istiyorum. O ne kadar güzel. Burası da var. Ne kadar güzellermiş. Daha orayı açmadık biz. Çok güzeller değil mi? Hadi şimdi gidelim. Ve gökkuşağı diyarına gidelim. Orayı çok merak ediyorum. Oo ne kadar güzel. Bembeyaz. Orada aradığımız kelebekten var. Hem de iki yıldızlı alalım. Kaçmaz inşallah. Yakaladık. Çok iyi. Hepsinden iki tane yakalayacağım. Hadi ona da bakalım evimize gidip. Aa, ne kadar tatlışsın sen. Çok tatlışlar. Şimdi burada buraya bakalım. Elektronik bir yer olduğu için bir tane yer görmüştüm. Orası kesinlikle. O ne kadar güzel. O elektrikli şeyler var. Çok güzel. İki yıldızlı. Alalım hadi. Aa kaçtı. Aa, sen kaç yıldızlısın? Kesinlikle üç bence. Aa üç, üç buçuk. Çok iyi.
Ee, üç kere bir.
Sekiz. Yakalayabiliyor muyuz seni? Aa yakalayamadık. Başka var mı sen de? Senin gibi küçük keçicikler? Galiba yok. Hadi size de bakalım. Sen kaç yıldızlısın? İki buçuk. Üç buçuklar da vardı. İki. Sonra bakalım başka var mı? İki var burada bir yine. Burada iki buçuk var. Burada üç buçuk var. Alabiliyor muyuz? Yakaladık. Yaşasın. Hadi şimdi gidelim ve bakalım ona, değil mi? Çok tatlış. Nasıl da geliyor. Çok tatlışsın. Evet, Pokemon'a benziyorlar. Hadi gidelim. Volcano. Çok değişik bir adı var. Aa, ne kadar güzel keçicikler var. Boynuzları da var. Ne kadar güzel. Başka bir şey var mı acaba? Galiba yok. Hadi zıplayalım. Zıplayamadım. Burada bir köprü var. Galiba buradan köprüye gidiyoruz. Köprüden geçeceğimiz için heyecanlı mısın babacığım? Yarım. Bakalım başka var mı? Yarım var burada yine. Başka? Hmm, bu da hiç iyi değil. Bu da. Başka güzel bir tane var mı? Bu da. Başka var mı güzel? Galiba yok. Sana da bakalım. Evet. Seni alalım o zaman. Seni çok güzel buldum. Aa kaçtın. Başka var mı güzel? Oo, çok güzel. Yaşasın, yakaladık. Başka var mı? Burada da aynısı var. Aa yakalayamadık. Sen neden hepsi kaçıyor ya? Neden hepsi kaçıyor? E, sen bir buçuksun. Yarımsın yani. Başka var mı güzel? Sen iki, çok iyi. Yakaladık sonunda. Hadi evimize gidip onlara bakalım. Aa, ne kadar güzelsiniz siz burada böyle. Eviniz de var. Çok rahat olmalısınız.
O zaman şimdi son yerimizi açalım mı baba?
Aç kızım.
Heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın? Çok heyecanlıyım. Aa, burası neresi böyle ya? Çok değişik. Adına bakmadım şu an. Burada neler var tam olarak anlayamadım ben.
Sanki mezarlığa benziyor.
Evet, burası mezarlığa benziyor. Evet, birazcık o yüzden sesim değişik geldi. Ben de çok korktum. Burasının adı Graveyard. Graveyard. Çok değişik bir adı var. Evet, bir tane hayvan alabiliyoruz buraya. Buranın levellerini geliştirdikçe buralar yeşil yanacak. Hem burası bir levellik, burası otuz levellik, burası altmış, burası doksan ve on beş levellikler var. Leveller tam buraya tıkladığımızda şu an geliştirebiliyoruz. Çünkü paramız yetiyor. Hadi ama ondan önce ben gidip buranın hayvanını bulmak istiyorum. Çok merak ediyoruz çünkü. Hadi, çok korkunç ya. <gasps> Çok korkunç. Ama korkunç ama buranın buranın hayvanı çok güzel. Aa, orada ne var? Burada iki levellik gökkuşağı gibi bir şey var. Seni alabiliyor muyuz? Aa, kaçtın. Seni? Peki? Aa, gelmedin. Of, seni alabiliyor muyuz buradan? Aa, geldi. Zaten bir tane güzel, o güzelliklerden alabiliyorduk. Aa, ne kadar değişik duruyor burada, değil mi? Aa, sana tıklayınca burada ne oluyor? Ha, gönderebiliyoruz ve kalmasını sağlayabiliyoruz. İlk önce o zaman sandığımızı açalım, ondan sonra o altın kodlarımızı söyleyelim. Oo, para kazandık. Çok iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. O altın kodları buradan bulabilirsiniz. Açıklamaları koyacağım. Oradan üye olup bu oyuna gelirseniz bu sandığı açabiliyorsunuz. Her gün bir tane altın veriyor size. O zaman videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.